Bugün sizlerle konuşacağımız konu erkeklerin baba olmak istediklerinde hangi testleri yaptırmaları gerekiyor ve bu testlerde hangi bilgileri elde ediyoruz? Güzel bir video olsun diyelim. Bir çift anne baba olmak istediği zaman hekimlere başvurduğunda ister ürolog ister jinekolog olsun ki çoğunlukla önce jinekoloğa başvuruluyor. Çünkü gebe kalan kadın olduğu için öncelikle gebe neden kalmadı diye kadının araştırılması isteniyor. Hekimler olarak bize kadın başvurduğunda mutlaka eşinin, kocasının tahlillerini de istiyoruz. İkisini paralel olarak yürütüyoruz. İkisini birlikte tamamlıyoruz. Daha önceki videomuza da e, linkini koyalım. Oradan da istifade edebilirsiniz. Neden ikisini birlikte istiyoruz? Çünkü çiftlerden birisi dışarıda kaldığı zaman diğeri, ki çoğunlukla kadın oluyor, fazladan ilaç kullanmış oluyor. Oysa erkekteki problemi erken fark edersek bazen üç aylık bir diyet, ilaç, sigaranın, alkolün kesilmesi bile tek başına babalık için yeterli olabiliyor. iki binli yıllardan, iki bin onlu yıllardan sonra, hele salgın sürecinden sonra da mutlaka salgının kendisi yapılan tedavilerinde negatif tesirleriyle hem menopoz yaşının aşağılara kaydığını görüyoruz, hem de sperm sayılarında düşüşler görüyoruz. Yani over rezervleri erken tükenip erken menopoz, erken primer overyan yetmezlik ya da erkeklerde sperm sayısında azlık, harekette azlık ya da bozuk yapı ile karşılaşıyoruz. Erkeklerle ilgili testlerimiz aslında çok kolay. Bunlardan bir tanesi hormonlar. Total testosteron, östradiol, yani dişilik ve erkeklik hormonlarının birbiriyle olan oranları. Prolaktin, F S H, L H gibi sperm üreten hormonlar, e, tiroid fonksiyonları, serbest T dört, T S H gibi hormonlar ve erkeklerde D vitamini çok önemli, B on iki çok önemli, folik asit çok önemli ve erkeklerin obezitesi var mı? Göbek çevresi kaç, boyu ve kilosu, body mass indeksi kaç, şeker hastalığı var mı? Ve erkeklerin özellikle ve özellikle sigara, nargile, enerji içecekleri, alkol, uyuşturucu madde kullanımları var mı? Sperm yapısını bozan, sperm hareketini bozan her türlü madde alımı ilk başta tespit edilip öncelikle onlarla mücadele etmek gerekiyor. Bir anda erkeklerin e, bu gerçeklikle yüzleşmesi gerekiyor ve sigarayı bir, bir paket, iki paket sigara içen Genç bir erkeğe hepsini bırakır mısınız, bırakabilir misiniz dediğimizde gerçekten düşünüyor. Acaba yapabilir miyim diye. O yüzden biz hep ne diyoruz? Adolesan eğitimlerinin en önemli aşamalarından biri madde bağımlılıklarına hiç bulaşmamak. Özellikle lise son, üniversite başlangıcında en stresli dönemlerde gençlerin başlaması gerçekten düşündürücüdür. Ya da sokaklarda gördüğümüz çok küçük yaştaki çocukların duraklarda, parklarda elinde bir şeyler içiyor olması gerçekten kaygı vericidir. Genç iken, çocuk iken, henüz bilinçli bir birey olmamış iken maalesef beslenmenin önemi, alışkanlık önemi, önemi fark edilmiyor. O halde kime görev düşüyor? Anne ve babalara ve eğitim sistemine. Çocuk ve gençleri sağlıklı bir şekilde yetiştirmek için önce bizlerin, toplumun koruyucu hekimliği öğrenmesi gerekiyor. Toplumun bilinçli olması gerekiyor. Bize geldikten sonra aslında birçok şey bozulmuş oluyor. Yani çocuğumuz işte iki yıldır korunmuyoruz, olmadı. Tüp bebeğe gittik, olmadı. Şu ilaçları kullandık, olmadı. Çaresizlik içinde ne yapalım? Şuradan bir macun alalım, şuradan bir bitki ilacı alalım. İşte şurada şu kesin olur dediler, burada bu olur dediler. Hayır, yaşam modelini en az altı ay, bir yıl değiştirilmedikçe metabolizma tümden değiştirilip kan detoksu, karaciğer detoksu, üretimin, beslenmenin düzeni sıfırdan ayarlanmadıkça maalesef ki yardımcı üreme teknikleri de başarılı olmayabilir. Çünkü gebelik sadece yumurta üretmek değil, o embriyonun o bedende yaşama ortamının da sağlıklı olması gerekiyor ve bebeğin düşmeden kalması, ölmeden kalması, boş gebelik veya işte canlı gebelik, bu gebeliğin sürdürülebilir olması, bebeği kucağa alma oranları, evet bunlar sağlıklı bir kadın olmakla yakından ilgili ama aynı zamanda döllenmeyi sağlayan spermin de kaliteli olması, hareketli olması, normal oranının yüksek olması da çok çok önemli. Erkeklerde testler yapılırken tüm bu geniş açıdan ele aldığımız her konu üzerinde tedaviyi planlamak gerekiyor. Tabii bir de sperm nereden üretiliyor? Testislerde üretiliyor. Peki oradan da direkt hemen geliyor mu? Hayır. Kanallar var. Kanallardan geçerek geliyor. İşte testislerin damar sistemi, varikoselin olup olmadığı, epididim dediğimiz meninin depolandığı, spermlerin depolandığı bölgelerin sağlıklı olup olmadığı mutlaka skrotal ultrason ile tespit edilmeli. Bunların dışında da spermiyogram. Eskiden spermiyogram deniyordu ama şimdi ürolog arkadaşlarımız semen analizi kelimesini daha çok kullanmamızı istiyorlar. Semen analizi, yani semen dediğimiz meni, meni analizi gerekiyor. Bunun için de erkekten meni almak gerekiyor. Tabii ki bu ancak mastürbasyon yoluyla olan bir test ve erkek uygun mastürbasyon şartlarını oluşturamayabiliyor. Ama bu yönde de tüm imkanı laboratuvarların sunabilmesi de çok çok önemli. Erkekler meni verirken üç ya da dört gün ara olmalı. Yani cinsel perhiz olmalı. Bu karısıyla cinsel ilişki yasağı, bu gece boşalması, bu mastürbasyon. Üçü de perhizde olmalı. İşte hocam tam ben dördüncü gün gidecektim, gece boşalmam oldu. O boşa gitti. Tekrar başa dönüp dört gün bekleyeceğiz. Meni epididimde birikecek, öyle gideceğiz. Ya da ben mastürbasyon yapmıştım. Hanımla ilişki de kurmadım ama mastürbasyon yapmıştım. O zaman nedir? Yine dört gün ara olması gerekiyor. Yani sonuçta erkekler kendileri biliyorlar boşalma zamanlarını ve dört gün ara vererek üç ya da dört gün sabahleyin gündüz şartlarda tabii ki yapılıyor bu testler. Olabildiğince sabah dokuz on gibi saatlerde gelip hem kanını vermeleri aç karnına mümkünse, hem meni vermeleri, hem skrotal ultrason açısından da günlerini almış olmaları çok çok faydalı olacaktır. Tabii ki sonrası nasıl olacak? Sonrasında erkeğin sağlıklı yaşaması için, yani hem cinsel sağlığı hem üreme sağlığı açısından hekimler neler öneriyorsa o doğrultuda hareket edilecek. Yani tam bir kararlılık olması lazım. Sadece baba olmak olarak düşünmeyelim. Gelecekteki cinsel yaşam da çok önemli erkek açısından. Çünkü testosteron üretimi düşmüşse bir zaman sonra da sertleşme problemi ortaya çıkacaktır. Ya da obezite ortaya çıkmışsa bir zaman sonra şeker hastalığı da gelişecektir. Ya da damarla ilgili sorunlar var. Sigara alıyor, enerji içecekleri, yağ ve işte ağır yağlar ve omega üç eksiklikleri, D vitamini eksikleri, B on iki vitamin eksiklikleri, tamamen bozuk bir beslenmenin karşılığı olarak ne olacak? İleride erkeklerde damar sertliği, hiperlipidemi, hiperkolesterolemi ve tekrar ilaç alma, tekrar spor, diyet, yeniden ileri yaşlarda aynı e, problemler erkeklerin karşısına çıkacak. Ama her zaman şunu söylüyorum. Olmamasıdır hedefimiz. Bu kadar çok video çekmemizin, kanalların açılması, hekimlerin koruyucu hekimlik için bilgi aktarımının aslında en önemli sebebi şu. Hasta olmadan önce kendi doktorunuz olarak ebeveynlerin sözünü dinleyerek olabildiğince sağlıklı beslenmek. Tabii burada da anne babalara çok görev düşüyor. Gençlerin zararlı alışkanlıklardan korunması, mutfaktaki alışkanlıkları düzenlemek son derece önemli. Çocuklarla sık sık konuşmak, uyarmak ve daha doğduğu andan itibaren bu yönde bilinçli anne baba olmak sayısız faydalar sağlıyor. Umarım bu video sizler için çok çok faydalı olmuştur. Videomuzu sevdiklerinizle paylaşmanız gelecek adına çok büyük katkılar sunacaktır. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.